Biz hiçbir zaman seçim hesabı, siyasi hesaplar üzerinden Türkiye'nin geleceği önünde, üzerinde oyun oynanmasına izin vermedik. 23 Temmuz'da operasyon, huzur ve demokrasi operasyonunu başlattığımızda verdiğimiz talimat açıktı ve bu talimat bugün içinde geçerlidir. Şu talimatı vermedik biz. 1 Kasım'a kadar seçim güvenliği için operasyon yapın demedik. Şu talimatı verdik. Madem ki terör örgütleri eş zamanlı olarak bize karşı harekete geçmiştir... Sizin göreviniz onları bir daha Türkiye'ye karşı harekete geçirmeyecek şekilde zayıflatmak, tasfiye etmektir. Bakınız, bugün silahlı kuvvetlerimiz bir taraftan Oramar, İkiyaka dağlarında, o e, zirvelerde terörle mücadele ediyor. Diğer taraftan dün Gaziantep'te olduğu gibi Ankara saldırısını gerçekleştirenleri birer birer beyinleriyle birlikte ortaya çıkarıyor. Ve onları adalete teslim etmek için teslim almaya gittiklerinde kendilerini patlatmaları karşısında gerektiğinde canını feda edecek şekilde gayret gösteriyor. Diğer taraftan da demokrasi ve özgürlük mücadelesine devam ediyor. Paris saldırıları da açık şekilde gösterdi ki terör dünyanın her yerinde her toplum için tehdittir. Ama bakın bir muhasebeye sizi davet ediyorum. 10 Ekim ara, e, Ankara garı saldırısı sonrasında biz daha yaralarımızı hastanede yetiştirme gayreti içindeyken cenazelerimizi toplama gayreti içindeyken dönüp devlete katil devlet diyen, Sayın Cumhurbaşkanımıza bana bu terörün sorumlusu sizler diye hitap eden o vicdansızlar var ya, şimdi Fransa'daki olaydan sonra Fransız muhalefeti, muhalefetinin, Fransız aydınlarının, Fransız basınının gösterdiği tepkiden ders almak zorundadır.